Arkadaşlar, adliyeye geldik. Sulh Hukuk Mahkemesi hakimi avukat arkadaşlarımızı vesayet altına alınmaları için akıl sağlığı yönünden hastaneye sevk etmiş. Ve avukat arkadaşlarımız dava açtıkları için bundan rahatsız olan davalı Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvurup meslektaşlarımızın vesayet altına alınmasını istiyor. Ve fıkra gibi inanamazsınız, hakim standart işlem, vatandaş talep ettiyse ben yapmak zorundayım, akıl sağlığınızı araştırmak zorundayım diyor. Ülkede hukuk da kalmamış, hukuk da katledilmiş. Bu kadar vasıfsız hakimlerin olduğu bir ülkede hakikaten avukatlık yapmak imkansız bir hale geldi. Barolar, Türkiye Barolar Birliği de uyuya dursunlar ancak. Ya avukat dava açtığı için vesayet altına alınması için sulh hukuk hakimi tarafından hastaneye sevk ediliyor. Artık sözün bittiği noktadayız. Ben ne bileyim avukat bey diyor, vatandaş talep etmiş, bu talep varsa ben diyor rapor almak zorundayım. İnanabiliyor musunuz? Hakim hanım, biz de sizinle ilgili böyle bir talep. Biz de şimdi hakimin vesayet altına alınması için bir dava açacağız. Hakim hanım, biz de böyle bir talepte bulunalım. Onu da bir başka hakimde talep varsa yerine getirmek zorundayız. Ne olacak? Gidin bir raporu aldırın, sonra tazminat davası açarsınız diyor. Ya düşünebiliyor musun ülkedeki hakimlerin geldiği noktayı? <laughs> Diyor ki gidin dava açın, şey, e, raporunuzu alın, rapor aldıktan sonra sinirden titriyorum, ondan sonra tazminat davası açarsınız. E kardeşim, o zaman binlerce dava açıyor bütün avukatlar. Her rahatsız olan karşı taraf avukat için dilekçe versin vesayet altına alınsın diye. Bir de işin komiği, vasi olarak da kendisinin atanmasını talep etmiş. Ve bu dilekçeyi ciddiye alıp işlem yapan hakimler var bu ülkede. Yani inanılır gibi değil. Şimdi reddi hakim talebinde bulundum. Hakimi de şikayet ettim. Bakalım ne olacak yani, ama işte avukatlar ne kadar çaresiz, ne kadar sahipsiz kalmışlar. Çok inanın e, üzücü verici, üzüntü verici bir durumda karşı karşıyayız. Sinirden sesim titriyor ya. Olacak